Ar- arkadaşlar hepinize merhaba.
Merhaba.
Beyler, e, şu an bu bir deneme yayınıdır. Haberiniz olsun.
Aa, yemin et.
Bu arada ağ bağlantımız gerçekten de beş yüz diyor. Çok düşük.
Çok çok.
Maalesef niye böyle onu da bilmiyorum. beş yüz K P S diyor arkadaşlar.
Çok fazla oğlum.
Şu an yedi yüz diyor da boş aga, yedi yüz falan değil. Kapanıyor arkadaşlar ara sıra. Niye kapanıyor bilmiyorum.
Biliyorsun.
Sesin gidiyor, sen ne diyorsun ya? Ha? <clears throat> Bilmiyorsun.
Ee, evet. Fuck you. Fuck.
Sesi nasıl kapatıyoruz ki arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın, engelli. Şu an internet bin yedi yüz M S. E hadi bakayım arkadaşlar, bir oyuna girelim bro. Ha? Tamam arkadaşlar, ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Mikrofonu kapatacağım. Sizi şarkıyla baş baş beraber bırakacağım. Ve e, hemen oyunumuza geçelim. E, kodu da atacağım chat. O zaman görüşürüz. Sesi kapatıyorum ben.
Oh, I just wanna feel, feel free, and I just wanna be, be me. Yeah, I just wanna go free, yeah. I just wanna rise to the top, yeah. I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, yo, will see, yeah. You'll see that I will get it, cause I'm really focused, man. I make it with a rap and I just follow my path. I just follow my passion. To me, this is what's precious, yeah. In my soul, man, I can feel it. So every single verse, man, I just gotta go and kill it, man. I gotta be the kid. I Lately I'm painting my path on my way, yeah. I got no time that I can waste, so I've been sitting in the space, yeah. Making rest every day, man. You know that I go insane, yeah. I hit you with a bullet to the brain. That is first cause we going, going insane.